Selamünaleyküm. Bugün farklı bir içerik. Bayrama özel. Mavi melek karides. Karides balıktan sonra üretmeyi en sevdiğim canlı. Hatta balıktan daha çok keyif alıyor olabilirim karidesten. Seleksiyon yapması, hızlı üremesi, hemen büyümesi, damızlık olması çok üretim için, yeni başlayanlar için cazip. Hemen seriden satış boyu oluyor. Ticaret için düşünürseniz güzel getirisi var. İşte bir karides ortalama 10, 15, 20 yavru yapıyor. Aktif toprak kullanırsanız yavrularda pek kayıp olmuyor. Kabuk değiştirip rahat rahat büyüyebiliyorlar. Karides doğduktan 45 gün sonra damızlık oluyor. İşte 30-35 gün arası bir yumurta taşıma süreci var. Yavrular çıktıktan sonra 20-25 günde satış boyu oluyor. Seleksiyon yapması ayrı bir keyifli. Hani hep daha güzel rengini bırakarak üretim yapıyorsunuz. Benim mavi meleklerim çok kaliteli değil. Şu camda da bir çizik var. O çizikten dolayı netliğini kaybediyor kamera. Ama burada hep beraber 6 ay bu akvaryumda mavi melek üreteceğiz. 30 tane büyüklü küçüklü mavi melek koydum buraya. Bunlar bayağıdır yumurta yapmıyordu. Bakalım herhalde bu saatten sonra yavaş yavaş yumurta yapmaya başlarlar. Yer değiştirmenin iyi olduğunu söyleyenler oldu. Karides bizim Balıkesir'de biraz hızlı. Bu işin en büyüğü zaten bizim Balıkesir'de. Recai abi. Şöyle son bir görüntü alayım. Videoyu kapatayım. Birkaç gün sonra tekrar mavi meleklerimizi çekeriz.